Gökyüzünde bir sürü bulut yaşıyordu. Büyük bulutlar, küçük bulutlar. Hepsi birbiriyle arkadaştı. Ama içlerinden biri vardı ki diğerlerinden biraz farklıydı. Adı Pamuk Bulut'tu. Pamuk Bulut bembeyaz ve yumuşacık görünüyordu. Ama kalbinde büyük bir korku taşıyordu. Uçmaktan korkuyordu. Diğer bulutlar gökyüzünde özgürce süzülürken Pamuk Bulut hep aynı yerde kalıyordu. Rüzgar onu itmeye çalıştıkça daha çok korkuyordu. Gözlerini sıkıca kapatıyor, ya düşersem diye düşünüyordu. Diğer bulutlar onu cesaretlendirmeye çalışsa da Pamuk Bulut korkusunu bir türlü yenemiyordu. Bir gün Pamuk Bulut yine üzgün bir şekilde gökyüzüne bakarken yanına bir kelebek geldi. Kelebek rengarenk kanatlarını çırpıyordu. Pamuk Bulut'a gülümsedi ve merhaba dedi. "Neden bu kadar üzgünsün?" Pamuk Bulut derin bir nefes aldı. "Çünkü ben uçmaktan korkuyorum" diye cevap verdi. "Ya düşersem?" Kelebek Pamuk Bulut'un yanına kondu. "Korkularını anlıyorum" dedi. "Ama onlara yenilirsen asla uçmanın keyfini öğrenemezsin." Pamuk Bulut kelebeğe şaşkınlıkla baktı. "Ama nasıl?" diye sordu. "Uçmak çok tehlikeli." Kelebek Pamuk Bulut'un üzerine hafifçe kondu. "Uçmak tehlikeli değil" dedi. "Sadece kanatlarına güvenmen gerekiyor." "Kanatlarıma güvenmek mi?" diye tekrarladı Pamuk Bulut. Kelebek başını salladı. "Evet" dedi. "Sen bir bulutsun. Uçmak için yaratıldın. İçindeki gücü hisset ve kanatlarını açmaya cesaret et." Pamuk Bulut kelebeğin sözlerini düşündü. Belki de haklıydı. Belki de o da diğer bulutlar gibi uçabilirdi. Kelebek Pamuk Bulut'a cesaret vermek için kanatlarını çırptı. "Hadi" dedi, "birlikte deneyelim." Pamuk Bulut derin bir nefes aldı. Gözlerini kapattı ve kelebeğin sözlerini düşündü. İçimdeki gücü hisset diye düşündü. Kanatlarını aç ve uç. Yavaşça gözlerini açtı. Bu sefer farklı hissediyordu. İçinde bir güç hissediyordu. Sanki rüzgar onu yukarı doğru itiyordu. Pamuk Bulut korkusunu yenmek için bir adım attı. Kendini rüzgara bıraktı ve uçtu. İlk başta biraz tedirgindi ama sonra rüzgarın onu yukarı doğru kaldırdığını hissetti. Gökyüzünde süzülüyordu. Artık korkmuyordu. Çünkü uçmanın keyfini keşfetmişti. Kelebeğe baktı. Kelebek ona gülümsüyordu. "Harikasın," diye bağırdı kelebek. "Gördün mü, yapabilirsin." Pamuk Bulut sevinçle güldü. Kelebeğe hak vermişti. Uçmak gerçekten de harikaydı. Gökyüzünde özgürce süzülüyordu. Artık hiçbir şeyden korkmuyordu.
Section 4. Gökyüzünde özgürlük. Pamuk Bulut diğer bulutların yanına gitti. Hepsi ona hayranlıkla bakıyordu. Onu alkışlıyorlardı. "Tebrikler Pamuk Bulut," diye bağırdılar. "Artık sen de bizimle birlikte uçabilirsin." Pamuk Bulut çok mutluydu. Artık o da diğer bulutlar gibi gökyüzünde özgürce süzülebilirdi. Rüzgarla dans ediyor, güneşin tadını çıkarıyordu. Artık hiçbir şey onu durduramazdı. Çünkü o korkularını yenmişti. Gökyüzünde bir o yana bir bu yana uçtu. Kuşlarla şarkı söyledi, uçaklara el salladı. Gökyüzü onun yeni oyun alanıydı. Ve o bu oyun alanında çok mutluydu. Section 5. Pamuk Bulut'tan mesaj. Pamuk Bulut o günden sonra gökyüzünde özgürce uçmaya devam etti. Ve ne zaman birisi korktuğunda ona kendi hikayesini anlattı. Onlara korkularını yenmenin mümkün olduğunu söyledi. Çünkü o kendi korkusunu yenmişti. Unutmayın, derdi Pamuk Bulut, içinizdeki gücü keşfedin, kendinize güvenin ve asla hayallerinizden vazgeçmeyin. Çünkü siz de benim gibi gökyüzünde özgürce uçabilirsiniz.